Uyanın, uyanın, uyanın dedim size.
Ne oluyor lan? Allah, karabasan geldi galiba. Allah. Lan oha, burası neresi?
Uyanın lan, uyanın.
Anam hapis olmuşum la. Ana Sakar, fakir. Ana. Allah, arkadaşlar cezaevine düşmüşüz. Ne oldu lan yine? Allah. Fakir, Sakar, Sakar. Fakir uyandır.
Lan neredeyiz lan biz?
Hapishaneye gelmişiz.
Lan ne işin var? Çıkar lan beni, benim bir suçum yok.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeceğim Sakar'ın. Bir dakika, bizim kıyafetlerimiz aynı. Fakirinki niye değil?
Aha.
Ana fakir yine fakir.
Lan benim suçum yok mu o zaman çıkartın beni buradan.
<laughs>
Vallahi doğru söylüyorsun. Fakir cezaevinde bile fakir. <laughs>
Lan
Kıyafet vermemişler fakire.
sizsiniz fakir. Fakirler.
Ya ben bir su hiç işlemedim.
Konuşmayın lan.
Aha.
Konuşma yeter be. Vallahi başımın etini yediniz ha. Şimdi bir saat sonra yemek saati olacak.
Allah, gardiyan kızıyor.
Dışarıya çıkacaksınız, sessiz olun.
Aha.
Yemek mi? Vallahi karnım da acıktı. Şey diyeceğim gardiyan bey, bizim suçumuz ne acaba?
Konuşma hakkın yok.
Allah, konuşma hakkım bile yok diyor.
Ne demek yok ya?
Allah'ım ne oldu bize ya böyle?
Of ya, ne yapacağız?
Bilmiyorum Sakar, bilmiyorum. Kaçmayı düşünmemiz lazım. Etrafınıza falan bakın.
Allah'tan yanında benim su vardı. Al al al.
Burada da hiçbir şey yok ki. Su mu?
Al bunu.
Ver bakayım suyu. Allah, vallahi susazmıştım Sakar.
Su mu? İçeyim bir tane.
Oh, iyi geldi vallahi.
Hadi çıkın bakalım, yemek saati.
Yemek saati mi? Nasıl çıkalım? Kapıyı açın. Aha. Açılmış da kapı.
Aha.
Oh be, özgürlük gibisi yok yemin ediyorum.
Nerede yemek?
He, yemeği nerede yiyeceğiz?
Yukarı kata.
Yukarı kat. Tamamdır tamamdır, kızmayın bize. Allah'ım ne yapmış olabiliriz biz ya? Arkadaşlar.
Hapishaneye geldik lan.
Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Oha, bu nasıl hapishane lan?
Kocaman.
Yemek istiyorum. Bunu da istiyorum. Şunu da istiyorum.
Dur dur. Hemen adamdan bir yemek isteyelim. Kardeşim kolay gelsin. Biz mahkumuz, yemek istiyoruz.
Ha, yemek için ilk önce bir tane hakkınız var. Bir taneden fazla almak yok.
Bir tane hakkınız var diyor fakir.
Lan beni istemiyorum. Fazla.
Benim hakkımı... Yok gerçi niye hakkımı vereceğim? Kalk lan ayağa. Bir de gelmiş burada yatıyor. Ben bir tane şu şekerlemelerden istiyorum.
Tavuğu bana ver. Karnım doyar benim. Tavuğu ver bana tavuğu.
Oo.
Ha, tavuk mu, tavuk mu?
Tavuk istiyor aynen. Sakara tavuk. Fakir sen ne istiyorsun? Şuna bak, adamın yemeğini yiyor. Fakir yapma.
Ya sus karışmasana ne?
Yemeği bırak lan.
Aa, tamam ya tamam. Allah.
Gördün değil mi? Adam öldürecek seni fakir. Buradaki mahkumlara karışmayın sakın. Buradan kurtulmamız lazım.
Abi buradaki mahkumlar niye hepsi aynı?
Ne bileyim ben Sakar, bir biz farklıyız. Fakirin de kıyafeti yok. Onu da aslında düşündüm ama aklıma bir şey gelmedi vallahi.
Abi valla fakir aslında götürebilirdik ha, biliyor musun?
Vallahi.
Baksana hepimiz de farklı.
Harbiden ha, fakir bizi kaçırsana buradan.
Nasıl kaçıracağım ya?
Bak kıyafeti yok.
Ya.
Gerçi Sakar polis kıyafeti falan yok, bunu anlarlar. Ben patates istiyorum. Fakire de bir tane havuç.
Ha, tamam.
Hayır biftek. Ya ne oldu ya, ben biftek istiyorum.
Biftek kalmadı. Geç kaldınız.
Al işte, geç kalmışız.
Tavuk istiyorum.
Tamam, patatesinizi veriyorum.
Tavuk.
Ama patates yerine peynir yiyeceksiniz.
Patates yerine peynir mi?
Aha. Niye?
Evet, verdim size.
Ver bakayım. Aha.
Aha peynirim geldi, yiyeyim bakayım.
Benim tavuğum nerede?
Tavuğu o Sakar aldı.
Oha karnım doydu gerçekten arkadaşlar, karnımız doydu, şuna bakın. Bana bakın fakir Sakar yemeği falan boş verin. Buradan nasıl kaçacağız?
Nam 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 nam.
Ha, bana yemek ver. Nasıl kaçacağız? Aç karnına ben şuradan şuraya gitmem valla. Aa şuraya oturdum. Beni kimse kaldıramaz.
Ya tamam tamam. Bir tane de havuç istemiştik ama.
Tavuk tavuk.
Ha tamam o zaman tamam.
Aha, ne yapacağım lan hacı? Of. Neyse tamam Sakar. O tavuğu niye benimle paylaşmadın? Seni döveceğim buradan çıkınca.
Ya hadi aranızda kavga edip durmayın ya. Şu an biz yemek katındayız. Sadece burası olamaz ki. Aha dışarısı var.
Bir üst katta ne var?
Aa, gel gel buraya bak, buraya bak.
Gel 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 gel.
Allah!
Oha, bu nasıl bir hapishaneye düştük biz?
Kocaman.
Vallahi kocaman.
Oha.
Aha gardiyan da var burada. Aha gelin basketbol oynayalım, hadi biz de oynayalım.
Ben yiyeceğim.
Hadi hadi hadi. Ana kapı nerede?
Şuradan zıplayacağız galiba. Hoppa ben daldım sahaya. Hemen şu basket topunu alayım. Evet geliyor geliyor geliyor. Bay Doktor üçlük geliyor. Aa, vuramadım ya.
Ben de ben de ben de ben de ben de ben de.
Sen nasıl vuracaksın küçük boyuna?
Bunu geliyor. Hoppala.
Oha attı arkadaşlar. <laughs> Fakir hadi sıra sende. Sen de oyna.
Ben de mi? Ben buradan atabilirim ki. Ver bana.
Hayır sahanın içinden fırlat. Hadi fakir buradan eğer basket atarsan sana 1 milyon TL.
Bak bak bak.
Aa, no, no, no.
<laughs> Atamadı valla. Neyse bu topu tekrar buraya koyalım. Hadi size kolay gelsin, iyi oyunlar. Fakir Sakar gelin benimle.
He.
Dur, toplarını sahanın dışına atacağım.
Şurayı kıralım, çıkamayız yoksa buradan. Şunu da geri koyalım.
Abi toplarını sahanın dışına attım.
<laughs> İyi yapmışsın. Bana bakın, gardiyanların görmediği bir yer. Aha burası. Buradan nasıl kurtulacağız oğlum? Düşünsenize bir şeyler.
Abi benim aklımda güzel bir plan var aslında.
Neymiş?
Abi alt katta ben bir tane şey garaj gördüydüm. Oradan kaçabiliriz.
Alt kat mı? Ne alt katı la?
Bizim hapishanede olduğumuz yer vardı ya. He, orada bir tane garaj vardı önünde. Oradan kaçarız.
İyi hadi götür bizi oraya. Fakir hadi oraya gidelim.
Gel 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 gel.
Tamam.
Na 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 na. Bugün de hapishanedeyiz. Allah'ım ne işimiz var bizim burada?
Bizim karnımız doydu. Biz kendi hücremize gidiyoruz.
Yürü yürü Sakar. Nerede hani, ne geçiti var ya?
Aa bura bak.
Aa garaj kapısı harbiden. Neyse hadi yerlerinize geçin, konuşuruz daha sonra.
Tamam ben geçtim.
Ben de geçtim.
Vallahi benim karnım doydu. Ben biraz kestireceğim şeyle.
Kapını kapat abi, kapını kapat.
Ben niye kapatıyorum? Gardiyanlar kapatmayacak mı?
Ya kapat gitsin ya, ne olacak?
İyi tamam hadi kapatalım şöyle. Arkadaşlar ben biraz kestireceğim. Hadi bakayım.
Abi. Abi.
Ne oldu Sakar ya?
Abi. Uyan uyan, hepsi uyudu.
Ne uyuması, ne diyorsun? Oo belim çok kötü ağrımış. Allah.
Sessiz sessiz ol, sessiz ol. Herkes uyudu.
Lan oo harbi uyumuşlar lan. Fakir ne yapıyor, uyuyor mu?
Abi biz fakirle kendi hücrelerimizi kontrol ettik de bir şey bulamadık. Sen de kontrol et.
Tamam dur edeyim Sakar. Ben de baktım ama bir şey yoktu en son. Yatağın altına baktık.
Ara ara etrafı her yeri ara.
Şuraya bakıyorum. Lavabonun altında falan da hiçbir şey yok. Lan <gasps> Sakar, Sakar bir şey gördüm.
Sessiz ol, sessiz ol, bağırma.
Tamam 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 dur, sandık buldum lan. Ana şalter buldum.
Fakir.
Kazma buldum. Silah da buldum. Sakar silah buldum.
Fakir. Bir dakika dur, fakire söyleyeceğim. Fakir fakir uyan.
Dur, dur kardeşim, tuvaletimi yapıyorum şurada ya. Havuç midem bozdu.
Iy, ben de diyorum ne yapıyor orada.
Fakir Abi silah buldu, silah buldu.
Aha.
Silah mı oldu?
Karşıdaki Mahmut çıldırdı arkadaşlar. Baksanız oyun oynuyor.
Aha.
Abi ne yapacağız? Nasıl çıkacağız?
Bana bakın, kazma buldum, silah buldum, bir de şalter buldum.
E kazsana şurayı.
Tamam bizi buradan çıkart.
Tamam tamam, bana bakın, herkes uyuyor, ses çıkarmayın, tamam mı? Kaçacağız buradan arkadaşlar.
Hadi hadi çıkart.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Açtım vallahi. Şöyle sessizce gidelim.
Kapılarımızı aç.
Allah, tamam tamam tamam, dur. Burayı kıralım. Burayı da kıralım. Sakın basma adamın üstüne. Sakın sakın sakın. Şunu da açalım.
Fakir de çıkart.
Abi şunun
Açmışken Mahmutları da mı açsak fakir?
Hayır ya yürü.
suratına tüküresim var. Hayır onlar suçlu.
Suçlu mu? Ya yazık bunlara da ya.
Vallahi ben gidiyorum.
Hayır ya.
Sen kendin kapı kendin bilirsin.
E tamam, kazma sizin olsun hadi. Biz gidiyoruz, kendinizce kaçarsınız buradan. Silahı aldım. Hadi yürü yürü, açın kapıyı. Bir dakika, o şalter lazım olabilir. Bir saniye. Şalteri alacağım. Kalsın yanımız. Burada kalıyorum. Aha.
Buraya koy. Bekle ben yapayım bekle.
Uyanacak fakir, çabuk ol. Heh, kır şunu da.
Lan gelin lan.
Geldik geldik geldik. Koş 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 koş. Kapıyı da ört.
Çık garajın kapısını kapattım.
Oh tamam, rahatız. Allah be, işte bu. Ha?
Lan?
Ana.
Biriniz sola gitsin, biriniz sağa.
Havalandırmaya girdik.
Ben sol tarafa gidiyorum.
Tamam. Ben de sola gidiyorum. Buradan böyle.
İyi ben sağa gidiyorum.
Aa, buldum galiba. Allah beni geri itiyor. Bırak beni. Gidemiyorum. Şöyle gitsem.
Ben de bu tarafa gidiyorum abi.
Buldum.
Burada boş, burası boş.
Buldum. Kapı buldum. Kapı buldum.
Fakir koş, fakir koş.
Geldim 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 geldim.
Allah. Vallahi ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Fakir, Sakar gelin hadi.
Tamam, açtım.
Geldim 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 geldim.
Allah, nereye geldik?
Aa, burası neresi lan? Oha, nereye geldik oğlum biz?
Lan?
Vay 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 vay.
Biri ölmüş.
Aha.
Atlayalım şuradan. Allah.
Dur dur, beni bekle Sakar. Allah. Heh, tamamdır. Aha.
Tehlike yapmayın, buradan atlayın.
Sandık buldum, sandık buldum.
Bakayım.
Şunu bir açalım. Şunu bir kır ya. Heh. Oha, bir silah daha buldum. Al Sakar, dedemin silahı.
Yürü ya bana ne ya?
Tamam, sana da bir dahakine vereceğiz söz. Buradan bir kaçalım da fakir, silah kalsın. Hop. Tamamdır.
Hadi bismillah.
Bu ne la?
Gelin.
Oha. Hop geldim.
Hop ben de geldim.
Hop geldim. Hadi fakir koş.
Geldim.
Vallahi kaçıyoruz gibi. Heh, aha, sandık gördüm orada. Şunu bir kırın ya. Bu neymiş böyle? Bırak la beni peşimi.
Aha sandığı ben alacağım.
Dur fakir, ben de bakacağım içine.
Aa silah çıktı.
Aha, tam senlik silah.
Ben alayım mı?
Al al al, bu senin olsun.
Hop dedemin silahı.
Aa, Sakar nereye gitti?
Aha.
Sakar neredesin?
Arkanızdayım.
Arkamızda.
Lan ne yapıyorsun lan burada?
Bu nereden çıktı la?
Ne bileyim.
Haydi.
Hop buradan böyle. Buradan böyle. Buldum buldum buldum. Aha. Şu karşıya gitsek mi acaba? Orada ne var? Bakayım bir. Sandık var. Oradaki sandığı alalım mı?
Şunları bir açayım da.
Geliyorum geliyorum.
Nasıl alacağız?
Tamam. Buradan karşıya zıplamamız lazım. Geri nasıl geleceğiz ama o sorun işte.
Zıplayamayız.
Bence boş verin. Hadi kaçalım buradan, yürüyün. Allah. Lazerlere dikkat edin ha.
Tamam.
Fakir dikkat et dedim ya.
Allah popom. Ne yapayım?
Hoppa. Allah. Açıyorum kapıyı. Hadi bakayım. Bismillah. Allah. Sakar, gardiyanlar var. Saldırın şunlara. Lan. Allah. Öldürün şunları. Sakar ölmüyor bunlar.
Abi bir canım
Gelin lan buraya, sopayı bana ver. Aha, fakir de geldi valla. Gelin lan buraya. Allah, kaç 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 kaç.
Gel gel.
Aa, lan burası neresi? Allah, polis de geldi arkadaşlar. Aha, polisi tuzağa düşürdüm. Öl lan.
Abi ölmüyor bunlar.
Ben öldürüyorum galiba. Yaklaşma bana. Sandıkta ne var acaba? Hii, silah. Gidip Sakar'la fakire hemen yardım etmem lazım. Geldim geldim geldim. Heh. Lan öldürmüşler hepsini.
Evet.
Halletmişsiniz. Gelin gelin, bak bak tuzak yapmışlar buraya. Allah. Ama ölmeyin, dikkatli olun. Peki sandığa da bakayım.
Allah.
Oo, Uzi de var burada.
Ben aldım bir tane silah.
Uzi. Uzi.
Çok az canım kaldı arkadaşlar. Bir daha bir şey falan çıkarsa gardiyan öldüremeyeceğim galiba. Yemek lazım bana. Sakar, tavuğu yedin mi la? Ya Sakar ya, fakir avucu yedin mi?
Giyeceğim tabii. Açlıktan ölüyorum.
Aha, zırh falan çıkmış. Şunları giy fakir, üstünde bir şey olsun en azından.
Giydim.
Ya burada hiçbir şey yok mu Allah için? Oh, lan bir yer buldum. Oha, gizli geçit buldum. Vallahi gizli geçit buldum. Şalter çıktı, makinalı tüfek çıktı. Al fakir.
Aha.
Buraya açacağız. Buraya aç.
Oy.
Nereye açacağız?
Buraya.
Bu taraflarda var mı gizli
Biz buradan geldik Sakar. Burası değil.
O zaman burası.
geçit?
Aha, burası da, burada şalter var. Bu şalteri ne yapacağım acaba? Aha, gelin gelin gelin, kurtulduk.
Allah.
Vallahi kaçtık arkadaşlar.
Kanlar var burada. Aa, he?
Koş da koş da koş.
Şöyle gidelim. Hii, gardiyan var. Öl lan öl. Aha, öldürdüm vallahi bunu.
Durun. Aa, dikkat edin, tuzak var.
Hii, bir tane daha var. Vur şunu, vur şunu.
Tuzak var. Tuzak var, dikkat edin.
İşte bu. Hii, tuzak, bir canım. Yarım kalbim kaldı. Vallahi yarım kalbim.
Söyledim sana.
Allah.
Çık oradan çık, biz de gidelim.
Nasıl gideceğiz?
Ben önden giderim.
Önden gitmeyle değil.
Dur.
Aferin Sakar, kır onu. İşte budur. Öldür bunu da. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Galiba kurtulduk. Koş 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 koş. Toprakla. O ne la?
Aha.
Ana, sahteymiş bu.
Ben kırıyorum bir de.
Aa, abi bir şey diyeceğim. Şunu giy, şunu giy. Al bunu giy.
Ya boş ver zırhı şimdi. Bana bakın. Buradan nasıl tırmanacağız?
Ha, iki can veriyor ekstradan. İki can veriyor.
Hala iki can diyor. Kazma lazım bize. Kaçmamız lazım fakir.
Kazma var mı? Yok muydu kazma sende?
Aha. Hii, sirenler çalıyor. Çabuk olun.
Ya kazma sende vardı abi ya.
Ana.
Köylüye verdin.
Köylüye verdim. Doğru söylüyorsun. Keşke vermeseydim. Hemen odun kıracağım şuradan bir saniye. Hadi oğlum, hadi oğlum. İşte budur. Hemen şuradan.
Abi merdiven yap. Merdiven yap. Merdiven yap.
Kazma. Yaptım yaptım. Kazma yaptım. Geldim. Kır Sakar, kır Sakar, çabuk kır. Hadi hadi hadi. Fakir arkamıza bak, gelmesinler.
Tamam ben tutuyorum.
Abi bu ne kadar uzun.
Bilmiyorum Sakar. Aha, geldik galiba. Kır kır kır. Çıktık çıktık.
Aha geldik. Hadi koş, hadi koş.
Fakir koş. Arkamızı da kapatalım. Koşun. <laughs> Arkadaşlar vallahi kaçtık sonunda. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi Sakar, fakir kaçın.
Burası bizim şehrimiz.
Ne şehri la?
Gel gel burada.
Sakar saçmalama, ne şehri, yürü, bizi arıyorlar. Arkadaşlar görüşürüz.